Bizim onlara tavsiyemiz, buraya gelip Sungurlu'nun adayım benim diyenler, Sungurlu'da millete ne sundular? iki bin ikiye kadarki iktidarlarında ne yatırım getirdiler, getirebildiler? Temeli atan, atabildiler mi bir şeyin? Attılarsa açabildiler mi? Onu anlatsınlar. Bir de şu anda belediyeyi, milletimiz bizim hatalarımızı, eksiklerimizi görerek bir değiştirme iradesi ortaya koydu. Belediyede emaneti bir e, başka partiye verdi, M H P'ye verdi. Bir yıllık performanslarıyla halkın karşısına çıksınlar, ortaya koysunlar ne yaptılar, ne ettiler ve ne yapacaklar. İktidarın desteği olmadan ne yapabilecekler, ne ortaya koyabilecekler onu da anlatsınlar. Ha, şunu da söyleyeyim, daha önceki basın toplantılarımızda da söylemiştim. Bizim Sungurlu halkını iki bin on dört seçimlerinde bize oy vermedi, partiye bize oy vermedi, kazanamadık diye de cezalandırma gibi bir niyetimiz asla olamaz. Böyle bir siyasetimiz hiçbir şekilde mümkün değildir. Kimse de bunu iddia edemez. Popülist yaklaşımlarda da bulunmayacağız. Biz Sungurlu'nun realitesini, gerçeklerini, ihtiyaçlarını görerek bu sorunları çözmek için elimizden gelen desteği de vereceğiz. Bunun bir kısmı belediye ile işbirliği içerisinde olur. Spor yatırımları gibi arsayı gösterir. Oraya biz yatırım yaparız. Gençlik merkezimizi yaptığımız gibi. Başka yatırımlar olabilir. Olacaktır da, olmalıdır da. Ama bizim desteğimiz olmadan da burada bir şey yapamayacaklarını da herkes bilmelidir. Ee, bunu bu şekilde ifade